Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Şimdi dün akşam uzun uzun sohbetini yaptık biliyorsunuz. 1,5 saate yakın bir canlı yayın yapmıştık. Özellikle işte düne damgayı vuran JP Morgan'ın dolarla ilgili raporu, altın ve gümüşteki dünkü sert hareket devamı gelecek mi? Bitcoin baktık, bugün de bakacağız ve olumlu borsa açılışını konuşacağız. Bütün bunlardan önce özellikle verdiğiniz katkılardan son zamanda videolara, yorumlara, beğeniler olarak verdiğiniz katkılara teşekkür ederim. Biliyorsunuz bir organik 100.000 hedefimiz var ama organik 100.000, kaliteli, gerçek 100.000, satın alınan değil. O yüzden bu konuda videoları elinizden geldiğince beğenerek, destekleyerek, tabii ki yani şöyle beğeniyorsanız gerçekten veya fayda sağlıyorsanız, fayda sağlamıyorsanız izlemezseniz olur biter. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah da 100.000 olduğumuzda şöyle de bir söz verdim. Seans içlerinde aktif canlı yayınlar alacaksınız. Türkiye'de hiç yapılmayan bir şey. Zaten hani her sabah böyle piyasalar açılmadan da pek böyle bir kanal yok. O yüzden daha farklı şeyler bulacaksınız. Daha trade ağırlıklı hem de akşamları sohbet. Şimdi özellikle günün oyun planlarını, grafiklerini biliyorsunuz Twitter tarafında paylaşıyoruz. Hem videolarda paylaşıyoruz hem Twitter tarafında b4thenews, Instagram tarafında b4thenews tarafından arkadaşlar takip etmeye devam edin. Oralarda hep grafikleri atmaya çalışıyoruz. Şimdi düne damgayı vuran hikaye JP Morgan'ın dolar sat raporu. Genelde böyle kurumların al veya sat raporları hep tam tersidir. Şimdi tabii bir gün önceki yaptığımız analizde şöyle bir kelime kullanmıştık. Hatırlarsınız dünkü analizde. 7.40'ın üzerine kırdık ama hani 7.41.70'e kadar gidebildi. Yani momentum uzamadı veya algoritmalar iştahlı saldırmadı. Orada biraz böyle bir yorulduk. Onun arkasında JP Morgan'ın bu haberi gelince dün 33'lere kadar, 34'lere kadar gevşedik. Ama sonra tekrar 39'lara gittik. Sonra şimdi sabah saatlerinde tekrar aşağıdayız ama genel perspektife baktığınız zaman dünyaya, risk iştahına, dünyada şu anda risk iştahı çok yüksek. Yani özellikle ABD piyasaları rekor üstüne rekor kırıyor. Biliyorsunuz orada 4-5 gündür rally varken bizim piyasalarda gene satış vardı. Bu dolardaki stres yüzünden. Şimdi şey çok önemli.
Bu habere rağmen de dolar TL 7.30'lu seviyelerin altına gelmezse, şimdi kritik noktaları göstereceğiz. Gene 7.39 7.40'ın üzerine atmaya kalkarsa demek ki çok fazla, hani şimdi dün de söyledim. Şimdi hani Merkez Bankası satıyor. Kamu bankaları satıyor. <laughs> JP Morgan satıyor. En son yakında Fed'den de bir açıklama gelecek. Yani ben de Türkiye'ye girdim, ben de dolar satıyorum diye. Yani peki bu satılan dolarları kim alıyor? Ben de onu anlamıyorum. Yani satıyoruz, satıyorlar. Herkes satıyor. İyi de doları kim alıyor? Bugün bir kardeşimiz çok güzel bir mail atmış bana. İsmini hatırlayamadım. Demiş ki abi sen hani şey söylersin hep, hani herkeste bir enstrüman varsa o enstrüman gitmez. Doğru, ben bunu 2 sene önce söylemiştim. Şu anda da altın için söylüyorum. Çünkü herkeste altın var ama şöyle bir şeye dikkat etmek lazım. Eğer bir enstrüman yukarı doğru sert gitmiş ve yukarıda pazarlanıyor ve yukarıda herkes alıyorsa bu bir sıkıntı. Ama şu anda dolar TL'nin geldiği seviye 7.40'lar, 2 sene önce 7.24'ü görmüş bir kur 2 sene sonra tekrar buraya geliyor ve sonuç itibariyle her enstrümanın bir düzeltme dönemi ve bir atak dönemi var. Yıllıklarda ve aylıklarda dolar TL bunu bitirdi. Dolayısıyla şu anda atak var ve zaten bu işin sonunda da geçen de bir videoda söyledim. Yani halk ilk defa para kazanacak çünkü herkes dolarda. Hani bu arada halk derken arkadaşlar, yani insanlar paralarını enflasyona karşı korumak için dolar alıyorlar. Ve buradaki 240 milyar dolarlık DTH herhalde benim dolarım değil veya bu kanalı izleyen <laughs> dostlarımızın doları değil. Bunların içinde hükümet yanlısı insanların da doları var. Dolayısıyla hani işte dolar alan vatan haindir, işte dolar alan, bu işler boş işler. Bu yemezler zaten. Burada önemli olan şey ülkedeki halkın kendi para cinsine güvenmeyip başka bir para cinsine güvenmesi. Bu çok önemli bir şey. Bütün her şey zaten güvenden geçiyor. Şimdi grafiklere şöyle bir bakalım. Önce dünkü dolar TL'nin bir hareketine bakalım. Ondan sonra da gümüş, altın, bitcoin hepsine şöyle bir tek tek bakacağız. Şimdi dolarda problem neredeydi? Yani şöyle problem derken şu filamayı 7.40'ın üzerinde patlattığı anda yukarı 7.60 bandı açılır demiştik. Kendini yukarı attı ama gidemedi, tekrar içine girdi. Burada da JP Morgan'ın haberi gelince aşağı doğru bir düzeltme geldi. Şimdi bu arada yan tarafta gördüğünüz ABD borsaları, yani yaklaşık burada 4 gündür bir rally havası var dünyada.
İçeride dolar TL'nin 30 dakikalıklarına baktığınız zaman dün özellikle şu 7.39 önemli desteğinden bahsetmiştik. 7.41-70'te direncimiz demiştik. 39 kırılınca satışlar 33'e kadar geldi. Buralarda JP Morgan haberi düştü. 33.50'yi gören kur tekrar 39'a tepki verdi. Buradaki destek direnç oldu. Şimdi şöyle bir düşüş kanal direnciniz var. Şöyle bir 39.20'de direncimiz var. Yatay. Ve bugün önemli olan bölge 33.50. Dün sarktığı bölge. Eğer bu şu düşüş kanal direncimiz devam eder, 33.50'ler aşağı kırılırsa şuradaki boy kadar 29'lara kadar bir düzeltme olabilir. Eğer bu olursa zaten dolar TL'de biraz bir yani dün biraz beli kırıldı ama tam değil. Ama 33.60'ın altını görürsek, 29'lara sarkarsak dolar TL biraz beli kırılır ve hareket biraz ertelenir. Bugün neye bakacağız? 39.20 direncine, 33.60 desteğine ve bu haberden sonra dolar TL'deki durum ne? Yani şuradaki tabii ki indikatörlerdeki şu sert çıkışın vermiş olduğu aşırı alım pozisyonu tabii burada biraz 40'ın üzerinde isteksiz ve hani beklemeye, bir de şöyle bu kadar iyi bir ortam var şu anda dünyada. Dolayısıyla şu verdiğimiz bantları takip etmekte, izlemekte ama orta vadeli projeksiyonda bir bozulma olmadığını, orta vadeli projeksiyonun bozulması için 7.20 altında bir kapanışlar görmemiz lazım ki şuradaki 20 liralık çanak hedefini 7 liraya doğru düzeltelim. Bunun da arkasına tabii ki olumlu bir haber yazmanız lazım. Ne gibi bir şey yazılır onu sizin takdirinize bırakıyorum. Hani dolar TL niye 7.40'tan 7'ye düşer? Onu kendiniz yorumlayın. Şimdi altın ve gümüş dün sert bir şekilde yukarı kaldırdı. Özellikle gümüş tarafı daha kuvvetliydi. Gümüş tarafı daha kuvvetliydi. Şöyle iki grafiği yan yana koyduğumuz zaman. Son zamanlarda biliyorsunuz şöyle bir düşüş trendlerimiz var. İki emtiada da. Gümüş biraz daha sağlam duruyor. Tekrar 20 günlük ortalamanın üstüne attı ama hala tam olarak döndü, koptu, gidiyoruz diyemiyoruz. Şurada artık gümüş için 26 dolar çok ama çok önemli bir pivot nokta. Yani bu bölge kırıldığı anda buranın günlük bazda stop seviyesidir. 26 dolara çok dikkat edelim gümüşte. Bakalım hareketlerin, dünkü hareketlerin devamı gelecek mi? Şöyle seans içine girdiğimiz zaman ons altında nereleri görüyoruz? 1954'lere giden hareket, 1950'yi kırarak düzeltme, 1950 ve 54 önemli dirençler bugün aşağıda, burada kırdığı 31 seviyesi önemli destek. Bakalım 31'lere kadar düzeltecek mi yoksa 50-54 bölgesine doğru bir tepkiye mi girecek? Dünkü çıkışın devamının gelmesi için altının 1930 bandının en azından üstünde kalıp 54-30 bandında gitmesi lazım. Bugün 50'ye doğru giderse 50-54 bölgesi direnç. Yukarı doğru hamlelerde de şurada düşüş kanal direncimiz var. 65'lere geliyor. Burada da 81 yatay direnci çok önemli bir maliyetlenme olacak. Bitcoin tarafı özellikle dikkat etmek lazım. Biraz şuradaki kısa vadeli çıkış trendini kırdı ve biraz altına sarkıyor gibi. Bitcoin'de biraz böyle bir gidemedi. O yüzden bir Bitcoin tarafına dikkat etmek, şu düşüş kanal direncini takip etmekte arkadaşlar fayda var. Bizim piyasalarda iyi bir açılış olma ihtimali çok ama çok yüksek. Viop tarafı dün akşam seansında da çünkü yukarı hareket yaptı bir 600-700 puan. Bugün için Viop'ta 1258 önemli, ilk önemli direnç. Yukarıda 1268 çok önemli bir direnç. Yukarı bir açılış. Ondan sonra ama genelde yukarı açılıştan sonra bir tık daha dikkat etmek lazım. Yani genelde gepli açılan piyasalar, yukarı açılan piyasalar kar realizasyonu içinde bir fırsattır bir gün önce alanlar. Dolayısıyla gepli açılışlarda hareketin bir gün sonraya devam edebileceği varsayımıyla alış yaparsınız. Bu arada bunlarla ilgili de bu hafta sonu değil önümüzdeki hafta sonu Allah kısmet ederse Eylül dönemi eğitimler başlıyor arkadaşlar. Kontenjanlar dolmak üzere. 5-6 Eylül online trade psikolojisi, arkadan da 12-13 Eylül borsada yatırım. İki tane eğitim Eylül bölümü başlıyor. Arkadan da Ekim bölümü olacak. Dediğim gibi arkadaşlar yayınların gerçekten faydalı olduğunu sizin için düşünüyorsanız, siyasetsiz, yansız, dürüstçe yapıldığını düşünüyorsanız lütfen kanalı desteklemeye devam edin ki organik 100.000 hedefimize gelelim. Ailemiz büyüyor. Bu ay yeni 12.000 kişi katıldı aramıza. Gerçek 12.000 kişi. Bunu zaten canlı yayınlarda görebiliyoruz. O yüzden bunları da siz başarıyorsunuz. Dediğim gibi siz desteklemezseniz bu videoları bir yere gitmiyor. Ama siz desteklerseniz bir yerlere gidiyor. Herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin. İyi bir seans olur inşallah. Allah kısmet eder, vaktimiz olursa da akşamleyin bir canlı yayın yaparız. Bildirimleri açmayı unutmayın ki öğlenleri yapacağımız sürpriz canlı yayınlarda haber alabilin. Herkese kolay gelsin.